Utku Deniz'in maceralarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku.
Ben de Deniz.
Bugün sizlerle yılbaşı sürprizimizin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet. Yılbaşı için.
Allah'ın izniyle ikinci bölüme gelebildik.
Evet şimdi.
Yani ilk bölüm şu an upload oluyor.
Evet. Ben şuraya iki ev daha yaptım gördüğünüz gibi işte. Aynı şeylerde. Şöyle içi. Şimdi bugün de fırın yapacağım. Utku'nun bir ana eve bakalım.
Aynen, fırın yapacak.
Oo, sürpriz olsun hadi. Şimdi bakmayayım. Sinema şeyi gibi olmuş.
Vay be, sürprize bak. Tablonun İngilizcesi neydi kadam?
Tablo. Ya sen şey Peach Trees o çıkar.
Picture.
Ya işte ondan. Şimdi. Biraz da şuraya doğru uzatalım. Güzel bir şey olsun.
Neyse, baksana evin içine.
Bir dakika. Heh, geliyorum. Ya. <laughs> Oğlum. Pinokyo'yu yapmış bir de ya.
Güzel güzel.
Hop hop hop. Sak. Lan.
Yemek yiyorum.
Ya şu şeyi kaldır.
Ha, olmaz. Bir dakika. Yapma. Hayır. <laughs> Yapma.
Utku ne yapıyor? İkide bir oradan tam girerken kapı kapanıyor. Çıkıyorum kapı açılıyor.
Yapma be. Benim yaptığım şeyleri bozma.
Oğlum çok sinir bir şeydi.
Bana ne?
Şimdi 2 3. Oo. Yine temizleyelim.
Sen ne yapıyorsun?
Fırın.
Fırın. Yemek çok güzel babi.
Börek mi?
Aynen. Babaannem bir börek yapmış.
Uf abi ya canım çekti, yapma şöyle.
Benim babaannem çok da güzel börek yapar, bu biliyorsun.
TP atsana böreği.
<laughs> Çok komik.
Bak Deniz. Mümin kardeşim, değerli din kardeşim. Bunları yapma. Yapma. Yapma bunları ama yapma.
Ya. Of.
Yeter.
Şu an videoyu kapatmış olabilirler. <laughs>
E.
Yani öyle.
E.
Şimdi şurayı şuradan kapatmaya başlıyoruz.
E.
Şöyle yapacağız.
Yapma. Yapmaz mısın mübarek din kardeşim?
Hapşur mu yapma? Ya tam o hapşuruk değildi ama.
Deniz.
Heh.
Sana senin dinine gülünür mü?
Hayır.
O zaman yapma.
Gülün diye bir şey demedim ki abi.
Ama yapma.
Arkadaşlar bu arada şey yapın. Survival serisi gelebilir. İstediğiniz an.
Hayır.
Neden lan?
Ben Survivor sevmem.
İsterlerse gelirler ki.
Ben Survivor sevmem. Ben sevmem öyle. Ben onu sevmem, tamam mı? You can't talk to me like that. Anlamadın Efe ben yap.
<laughs>
Cin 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 cin.
Allah, benim %5 olmuş şarjım ve sayacı ben tutuyordum. 5 dakika dayanır ya. Utku fırına iron kapı mı olsun fırında girerken?
Hiç şeyime bile efendim. Ne bileyim, sen bilirsin.
Hadi iron kapı olsun.
Yani evin şeyin fırının tasarımı senin. Beni ilgilendirmez.
Şuraya.
Yani farkmaz kardeşim, farkmaz. Deniz.
Hı.
Farkmaz.
Tamam. Ben şey gördüm ya hani puzzle map. Çok ilgimi çekmedi ama güzel bir şeye benziyor.
Evet. Yok, ben chapter oynamayı düşünüyoruz bundan sonra.
Chapter mı?
Hı hı.
Tamam. Yarın mı? Yok, yarın bunun üçüncünü çekeriz herhalde.
Hayır, yarın chapter.
Chapter mı? Tamam. Bunun üçüncüsü herhalde.
Ha bak.
Ha. He, tek ve arkadaşlar tek kit oynayacağız.
Spoiler verdik size.
Modlu Survivor.
Yapma sen onu.
Ne oldu?
Ne oldu?
Niye sustun?
Susmadım.
Ben sana ne oldu?
Şunu şuraya nasıldı o ya?
Deniz.
Ha.
Ben sana ne oldu?
Ya üf, tahta kapı koyayım ya, hiç uğraşamayayım.
Deniz.
He.
Ben sana ne oldu?
Tamam öyle kardeşim öyle.
Yapma.
Şimdi şuraya zaten
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip böreğin ikinci diliminde yükletmeye başlıyorum.
daha ikinciyi mi yiyorsun?
Evet, yavaş yavaş yedim. Bismillahirrahmanirrahim. Öf, böreğe bak be.
Adı üstünde fırın olduğu için bir sürü fırın olacak.
Bakalım.
Şş, yok.
Hı.
Efendim Utku. Bir şeyler söylemeye çalışıyorsun şu an ama.
Leziz.
He. <laughs>
Leziz.
Tamam kardeşim tamam.
Leziz.
Utku fırın böyle olsun.
Merhaba, fırını versene bana fırından.
Abi çok olsun işte.
Öyle yaptım zaten. Bir dakika.
Yap.
Bir dakika. Böyle daha güzel değil mi?
Üste de iki tane koy.
Bunları böyle bir kat daha yükselt şöyle.
Tamam. Tamam, ev oldu mu?
Aynen. Gidip bakabilirsin istersen.
Baktım. Güzel olmuş.
Ama daha bir şeyler ekleyeceğim.
Yani çalışma masası falan. Oo, benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Abi çalışma masasına gerek yok. O ne?
Evet, gerçekten. Gerçekten çok güzel bir şey yapacağım.
Demek ki hiç güzel değil beyler, boş verin. Deniz.
Hı.
Burası sinema olsa olma mı?
Olur. Ha, sinemayı bence açık sinema yapalım. Açık havada.
Hayır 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 hayır. Bu sinema. Ana diye bir şey yok. Bu sinema beyler.
Aynen. Uf, çok
Deniz ilk bölümün adını ne yapmıştık biz?
fok balıkları çok yalnız.
<laughs> Bunu sana söylettirmeyi çok seviyorum. Deniz.
Hı.
Çok tatlı.
Hop hop, sakin ol, sakin, o kadar gitme.
Sen istiyor duş. Verecek 300 lira. Sen istiyorum duş.
Olur, olur.
Deniz yeni kestim.
Neyi la?
Cigarayı. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ne oluyor lan orada?
<laughs> Tamam, sıçtım yeter.
Şşş. Oho! Ne oluyor? Deniz?
Heh.
Ne işler dönüyor orada?
Vallahi bilgisayarda bayağı işler dönüyor ama.
Allah cezanı versin gerizekalı sana ya.
Şuraya şöyle şu merdivenden yapalım. Şundan.
Deniz, bir içeri gelsene.
Hı. Tamam da bir dakika.
Gelmen lazım.
Geldim. Vay şekil. Buna basınca ne oluyor?
Yani şu arka kısım var ya, şu arka kısım.
Hı hı.
Anlarsın ya.
Ya. <laughs> Bir sinema yapmış, onu da düşünmüş ya.
<laughs> Anlarsın ya. <laughs>
Allah'ım.
Çek manitayı. Cıbappa cıbba cıbappa cıbba go cıballa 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 cıbba cıbappa cıbba.
Utku Utku. Konuştuğumuz konular vardı. Çok abartmayalım.
Bu ne la?
Anlarsın.
Burası ne ki la?
Göreceğim.
Burası ne ki la? Kanka yeri şu renk wool yapalım mı?
Yok, wool yapmayacağız fırına, hayır.
Hayır lan. Bir aşağıya gelsene.
Hı. Hayır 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 abi, fırın olacak burası, yok yapma.
Benim hayallerim vardı.
Oğlum yaptın sinemayı işte, fırında ben yapayım.
Ben hayalleri olan bir çocuğum. O ses benden mi çıktı az önce?
Maalesef. Tamam.
Deniz.
Hı.
Bak onları koyma. Hep aynı şeyi koyma kanka. Başka bir şey koy.
Evet, şundan koyacağım o zaman. Bekle bekle bekle. Waps waps waps.
Oh, whoops. Oh, whoops. Oh, whoops.
O zaman şunu koyacağız yani. O çok fazla, ya şunu koyacağız ya şunu, bak ikisinden birini seç. Neredesin? He, Utku. Ya şu
Bakıyorum ben.
ya da bu.
Hı hı.
Bence yeşil daha iyi.
Hangisi bro?
Ya da bu. Hangisi o?
Yeşil daha iyi.
Yeşil mi?
Yeşil.
Tamam.
Sen kanki benim yaptığım evlere hizalı iki tane daha o etrafını saracak ev yapsana.
Yok la bu kadar yeter.
Biz çok erken bitireceğiz bu map'i ya. Şeyi, yılbaşı sürprizini.
Kanka sen Stone Brick Monster Egg mi kullanıyorsun, Stone Brick mi normal?
Mossy Stone Brick.
<laughs> Hem şuraları yapmak için ben de. Bu elindekini bana versene, elindekini.
Heh.
Elindekini alsana bana.
Şunu al. Çünkü ben buradan şey yapacağım şuralara.
Aha. Deniz, şu üst katı bir kat aç.
Heh.
Kafan çarpıyor yürürken. Ben buraya şekil üç kere. Şunun üst tarafını bana bırakır mısın Deniz?
Aa, Utku, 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 Utku. Tarık'a bir şey buldum Utku. Şurayı lütfen bana bırak.
Kanka şunun üst tarafını.
Şunu, şunu, şunu bak bir Utku.
Ya kanka orası benim, ora benim, ora benim, ora benim.
Ya böyle yapacağız işte abi.
Ben de öyle yapacaktım. Sen çık, sen içeriği halletsen.
Bu arada 13 dakika oldu arkadaşlar.
Aynen sen içeriği hallet. O zaman bu bölümün burada sonuna gelmeyelim.
Bekleyin, daha var. Daha var, daha var.
Hadi daha bu bölüm şey olsun. 18 dakika.
Sizin için. Ya 18 olmasın da.
17 düz olur.
Şey yapacağım. 16.
Buçuk da benden koyan 6,5.
Şimdi.
Upload çok zor oluyor biliyor musun?
Hı?
Upload onlara diyorum, upload diyorum, çok zor oluyor biliyor musun?
Şimdi şurayı şöyle yapacağız.
Torç torç koy buraya.
Gerek yok.
Oo. Şuraya da bir tane yap ondan.
Neyden? Yok, bir tane lav yapacağım oraya.
Arasında iki boşluk var. O zaman buraya lav yap.
Evet, oraya lav yapacağım. Onu da şöyle yapacağım bak.
He anladım. Şuradan kapayacaksın.
Aha.
Oo Deniz.
Deniz.
Heh.
Tenis.
Utku tamam. <laughs> Daha fazlasına gerek yok. Şurayı şöyle yapalım bak. Ya da
One minute.
yapsak mı? Neyse arkadaşlar.
Bu bölümün burada sonuna geliyoruz.
Öbür sonuna geldik. Öbür bölümlerde görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın değil. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.
Heh.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hadi bay bay. Hadi hadi öptüm hadi hadi. Hadi. İyi bakın.
Yeter lan, kapa şu videoyu.
İyi bakın kendinize.